Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Merhaba diyeyim. Hoş geldin diye, diye hitap edeyim. Sevgili dostum, bu hafta sonu cumartesi pazar için incelediğimiz üçüncü hisse. Birincisi Hektaş'tı. İkincisi Türk Traktör. Bu üçüncü Kords. Şimdi ilk kamu spotumuzu yapalım ve bunu kamu spotu olarak değil, senin yararına olan bir ifade olarak düşün. Burada anlattığım hiçbir ifade yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Çünkü ben senin veya bir başka arkadaşın yatırım danışmanı değilim. Ben mevcut hisseleri, mevcut parametreleri girerek taramalar karşısında çıkan, gözüme hoş gelen birkaç hisseyi teknik olarak analiz ediyorum ve senin de beğenine sunuyorum. Olayı böyle yorumla. Finansal herhangi bir kayba uğramamak için ne yapmamız lazım? Kendi analizimizi kendimiz yapmamız lazım diyorum. İkinci bir kamu spotumuz. Bu da benim için e, kırmaz değer verir. Emeğimin karşılığı olarak görürsen memnun olurum. YouTube'dan abone olup Twitter'dan takip edersen çok memnun olurum. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar analizimize başlayalım. Bismillah diyelim. Şimdi şekli şöyle biraz küçülttüğüm zaman şu ifadeye dikkatli bakmanı istiyorum. Bakın bu ifadeye şuradan bir tane, bir tane de buradan alırsam şu arkadaşın alt kısmını genişletelim. Şöyle dursun. Biraz daha göze hoş olsun. İkinci ifadeyi buradan ve şekildeki gibi alır isem şunu da birleştirdim, kabul edeyim. Hani erken rezervasyon vardır ya, onun gibi değerlendir bu ifadeyi anlatırken. Sevgili dostum, ben bu ifadeye şekildeki gibi bir Şu tam olmadı, gözümüze hoş görünmedi. Şöyle yapalım. Evet. Sevgili dostum, şekildeki ifadeyi tekrarlıyorum. Erken rezervasyon olarak düşünür isen bir fincan bir kulp meydana getirmeye çalışıyor mu? Evet. Bu fincan kulpun bizim için noktası neredir, kırılım noktası dersen yüz dört nokta sekiz gibi gözüküyor mu? Evet. yüz dört nokta sekizden sonra ne olabilir diye bakar isem, şimdi ben yüz dört nokta sekiz gerçekleşmiş gibi değerlendiriyorum ve şekildeki gibi buraya koyuyorum. Bu birinci beklentim olur. yüz otuz dört nokta dokuz. İkinci beklentim ise şu ifadeyi şuraya alayım müsaadenle ve bunu birazcık daha uzatayım. Tekrar buraya koyduğum zaman ikinci beklentim ne olacakmış? yüz kırk dokuz nokta dört olacakmış. Şimdi değerli dostum, şu ifadeye baktığın zaman bir yükselen fiyat trendi olduğunu görüyorsun. Bu ifade gerçekleşir ise şekildeki gibi fiyat beklentilerim olur mu? Olur. Bazı teknik analistler der ki ben erkenden yerimi alayım. Olabilir. Bazı teknik analistler veya yatırımcılar der ki ben erkenden yerimi almam. Bu çanak formasyonudur. Buradan atıyorum kıracak, bir gidecek, tekrar gelecek, retest edecek, ondan sonra kalkışını gerçekleştirecek der. Bu da makbuldür. Herkesin yatırım stratejisi farklıdır. Herkes kendi stratejisine göre hareket etmek zorunda. Planlı hareket etmek zorunda diyelim. Peki bu ifade burada dursun. Bu ifadenin değerini anladığımız kanısındayım. Şimdi diyorum ki bu ifadenin değerini biraz daha değerlendirelim. Önce üstel hareketli ortalamaya bakalım. Üstel hareketli ortalamaları açtığımda ilk defa izleyenler için sarı çizgimiz bizim üstel hareketli ortalama yirmi bir, E M A yirmi bir değerimiz. Beyaz çizgide bizim için üstel hareketli ortalama dokuz, E M A dokuz ifademizde. Şimdi ilk defa izleyen veya devamlı izleyen herkes için, bilen bilmeyen için tekrar ve öğrenme niteliğinde anlatalım. Kitaplarda diyor ki kısa periyot uzun periyodu aşağıdan yukarı doğru keser ise bizim kısa periyodumuz ne? E M A dokuz. Uzun periyodumuz nedir? E M A yirmi bir. E M A dokuz, E M A yirmi biri aşağıdan yukarı doğru keser ise bu bizim için bir al işaretidir. Baktık yirmi beş Ocak itibariyle yetmiş dokuz nokta kırk beş iken al işaretini vermiş ve doksan beş nokta elli beşe gelmiş arkadaşlar. Bunu anladık sanırım. Şimdi ben üstel hareketli ortalamadan sonra bir de basit hareketli ortalamalara bakıyorum. Buyurun açalım beraber. Basit hareketli ortalama elli, basit hareketli ortalama iki yüzü açtım. Tekrarlayalım. Beyaz çizgimiz basit hareketli ortalama elli. Sarı çizgimiz basit hareketli ortalama iki yüz yazabilirsem. Şimdi yazdım. Şimdi kitaplarda sağda solda hep şunu duyuyorsunuz: Golden Cross. Bu Golden Cross nedir? Bu Golden Cross şudur. Kısa periyotlu basit hareketli ortalama elli günlük. Uzun periyotlu basit hareketli ortalama iki yüz günlüğü aşağıdan yukarı doğru keserse bunun adına biz diyoruz ki Golden Cross. Nedir diye sorar iseniz arkadaşlar buna altın koşu, altın yürüyüş, muhteşem yüzyıl gibi ifadeler kullanılabilir. Bu ifade aynı E M A gibi değerli bir ifade ve uzun vadede devamlı bir ifade. ifade. Uzun vadede değerli bir ifade. Bakın bunu şöyle anlatayım ben size. Bakın burada bir kesişim gerçekleşmiş. Kaçtan gerçekleşmiş? elli bir. Nereye kadar gitmiş? Bu arkadaş yüz ikiye kadar gitmiş gibi. Şimdi basit hareketli ortalama, üstel hareketli ortalama, fincan ve kulp formasyonunu bir kenara dursun. Bu ifadenin değerinin ne kadar olduğunu biraz daha araştıralım. Nasıl araştıralım? Bir farklı indikatörlerle. Neyle? R S I ve M A C D ile. Buyurun açalım beraber. R S I indikatörümüzü açtığımız zaman sevgili dostlar, R S I'mızın değerinin maşallah seksen sekiz olduğunu görüyoruz. Şimdi kripto dünyasındaki trader arkadaşlar aslında bunun seksen ve daha üstünde olduğunda iştahın arttığını söyler. Ama biz otuz ve yetmiş aralığında isteriz. elliden sonrası bizim için daha değerlidir. Yani elli yetmiş aralığı bizim için daha değerlidir. Alım iştahının güçlü olduğunu gösterir. Ama bu değer ne olmuş? seksen sekiz olmuş. Günlükte bakalım bir de müsaadenizle.
Evet, günlükte de arkadaşlar seksen üç. Bu ifade bir kar satışı yeme şansı var mı? Var. Bu arada Golden Cross'u arkadaşlar ne yapmış? Günlükte de gerçekleştirmiş. Haberiniz olsun. Bu iyiye bir işarettir. Bu arada şurada yakaladığım ifadeyi yorumlarda ne olduğunu yazarsanız mutlu olurum. Bakın şurayı küçülteyim. Şu ifadeyle şu ifadeyi bir karşılaştırın. Neymiş bunun adı? Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar R S I'ya baktık. Şöyle Golden Cross'tan bahsedeyim. Golden Cross yakalanmışken bu kar satışının çok fazla düşüreceğini, hissenin değerini düşüreceğini zannetmiyorum. Ama tabii para tekniği bozar, bilginiz olsun. Şöyle R S I'dan sonra M A C D'ye bakalım arkadaşlar. Sevgili dostum, M A C D'yi açtığımızda M A C D de biliyorsun iki tane çizgiden oluşuyordu. Bir tanesi M A C D'nin level, diğeri de sinyal çizgisiydi. Aynı basit ve üstel hareketli ortalamalarda olduğu gibi aşağıdan yukarı doğru level sinyali keser ise bu bizim için bir al işaretiydi. Bakın şurayı şöyle küçülteyim. Bakın mavi çizgi bizim için ne? Level. Kırmızı çizgi bizim için ne? Sinyal. Mavi çizgi, kırmızı çizgi şekilde görüyor musunuz bilmiyorum. Şimdi görüyordursunuz. Şekilde gördüğünüz üzere mavi çizgi kırmızı çizgiyi aşağıdan yukarı doğru kesmiş. Bu bizim için iyiye bir işaret midir? Evet, iyiye bir işarettir. Şimdi burada cebimize doldurduğumuz bilgilere bakalım. Bir, fincan kulplar oluşuyor en azından. İki, üstel hareketli ortalama güzel. Üç, basit hareketli ortalama dört saatlik ve günlük de Golden Cross oluşturmuş. Dört, M A C D güzel durumda. Bir tek çekincemiz var arkadaşım. O da nedir? R S I'nin değeri yüksek. dörde bir artık nasip diyelim. Şimdi benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğin, izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kadir Şinaslık adı altında veya bir başka tabirle Emeğe Saygı adı altında YouTube'dan abone olur, yorum yapar, beğenirsen gerçekten çok memnun olurum. Varsa Twitter'ın, umarım vardır. Twitter'dan yeni adıyla X'ten TuGeDaY hesabını takip edersen daha da memnun olurum. Allah'a emanet ol. Selametle görüşmek üzere.